Evet arkadaşlar, bugün sizlerle beraber motor oyunu oynuyoruz. Zaten motor oyununun adını şöyle siyah şeyle çizdiğim yerde görüyorsunuzdur. Bizim motorumuz hangisi diyeceksiniz. Bizim motorumuz bu. O siyah şeyle çizdiğim şey. Yani adamımız da şu. Adamımızı karalayalım. Ben bas aza işte sanata sık. <gasps> Neyse. Şöyle play diyelim arkadaşlar. Vıt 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 vıt. Hadi bakalım loading. Bak. Ara, araba diyor diyorum ya. Bak motor uçak gibi ya. Motor musun uçak mısın? Vıt vıt vıt. Kayış Editions çarptık. Vıt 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 vıt. Bak. Bak şimdi Medine'ye varamadım. Allah. Allah aşkına yeğenim. Alın o zaman. Wow çekin. Geliyorum lan. Geliyorum Mahmut. Oldu mu ha? Ha? Bu arada motor çok iyi vardı. Woo! Ön kaldıralım hemen bir. Önü indirmek yok kardeş. Ay. Arkadaşlar bu arada kanalıma abone olup bu videoyu beğenenlere ve e, bu videoya yorum yapanların kanallarına ben de abone oluyorum. Bruh. Bruh. Tekerlekler patladı. Tamam, Prime modumu açıyorum ve bu bölümü geçiyorum. Bak Prime moddayım ha. Bruh. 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 Prime moddayım. Yani dediğim gibi ben bir tane Prime modu alırsam var ya çok kötü olur. Tamam tamam. Gerçekten Prime modu açıyorum. Sanki ben bu oyunu oynayamıyor muyum? Oynayamıyorum. Oynayamıyorum. Tamam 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 tamam. İyi oynuyorum tamam. Tamam tamam. He, he. Sanki ben bu oyunu oynayamıyorum ha. Allah Allah. Alın işte oynuyorum ha. Ha. Kardeşim bu normal bir şey mi? Çünkü ben sinir krizi geçireceğim. Bak. Bir de süre tutuyorlar ya. Neyse bas kızı benim en sevdiğim motoru. Senin gibi motorum ben. Lan. Arkadaşlar bu normal bir şey mi ya? Bakın basıyorum gaza.
Ya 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 ya. Pro abiniz geliyor. Pro Mehmet Tuğrul Karakaya geliyor. Lan. Bruh. Ya arkadaşlar. Aslında ben kötü oynamıyorum da. Yani. Al. Al işte kötü oynuyorum bakın. Hmm, niye çarpıyorum? Çarpmadıysa oyun sana rüşvet veririm. elli kuruş verim. Daha da fazlası yok. Bak be. Açılın yoldan, dünyanın en iyi motoru geliyor. Bakın. Yolları açın. Birader. Ben geliyorum. Lan yeter. Yeter ya. Oraya dört dakikamızı buna harcadık. Bence çok saçma. Ben bir pro olarak şimdi geçeceğim. Yani bana pro Mehmet derler. Bu oyun benim işim. Zaten eskiden de oynardım. Zaten ben çocukken neymişim ki eskiden? Küçükken. Bu takla benden size armağan. Bu takla da benden size armağan. Arkadaşlar ben bu şu bölümü ge- geçip geleyim. Evet arkadaşlar. İki saatlere baktım geçemiyorum. Ben de reklam izledim. Ben de bu videoda da belki reklam izleyebilir. Bu video diyorum. Bu levelde de belki reklam izleyebilirim. Yani e, sinir krizine girersem pek şaşırmayın arkadaşlar. Çünkü çok sinirleniyorum lan. Yani bu şu anlık normal. Hmm, motorum geliyor, açılın yoldan. Gene ehliyet aldım dayı. Gene ehliyet aldım. Önü indirmek yok dermişim. Ön kaldıra kaldıra girerim bak. Benim proluk seviyesi arkadaşlar. Ön kaldıra kaldıra giriyorum. Call of Duty oynuyormuş gibi. Ön kaldıra kaldıra gidiyoruz. Kapat diyelim biraderim. Hadi bakalım yeni bölüme geçiyoruz. Ön kaldırma, önü aşağı indirmek yok. Benden size bu takla, benden size armağan olsun. O takla değil. Bu takla benden size bir armağan. Evet gidiyoruz. Şimdi ben...
Bu takla benden size ikinci armağan. Arkadaşlar takla atmayacağım orada. <laughs> Artık umudu kestim, tak. Takla atsam daha iyi oluyordu. Tamam, acele etmeyeceğim. Tamam. Tamam tamam, çok iyi. Önü aşağı indiren enayidir. Şaka. Önü aşağı indirmeyeceğim. Önü aşağı indirmemeye çalışıyorum. Önü kalkık Mehmet derler. Abi nasıl yapayım onu ya? Bak önü kaldıracağım şimdik. Bu takla benden size bir armağan. Bu takla da benden size bir armağan. Bu takla da benden size bir armağan. Bu takla da benden size bir armağan derken taklayla bitiriyor. Birader şimdi niye reklam çıktı ki? Ha? Güzel kardeşim. Nın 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 nın. Çok sakin. Şimdi hocam burada sakin davranacaksın. Senin ben gelmişini geçmişini. Tamam birader, şimdi çok pro oynayacağım. Benim max proluk seviyesi. Lan bas gaza, Allah'ını seviyorsun. Allah'ını seviyorsan. Oğlum az önce bu motor var ya deli gibi gidiyordu. Motorumu mu bozdunuz lan? Ne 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 ne. Önü kaldırmak. Önü indirmeyeceğim. İndirmedim. İndi. Önü kaldırıyordum da indi. Aa, orası diken miydi lan? yirmi üçüncü denemem mi? O ne lan? Orada. Neyse. <laughs> Ben yanlış yerlere bakıyorum. Ne? Mülayim. Enayi. Enayiler satın alınır. Aa, bas gaza aşkım bas gaza. Yollar senin hiç durma. Hadi bas gaza aşkım bas gaza. Bu drift değil. Bu takla benden size armağan. Bu takla benden yine size armağan. Düştü lan bizim motorcu motordan.
Arkadaşlar, sizler seviyorum. Taklalarımı seviyorsanız yorum atıp sizin kanalınıza da abone olmamı istiyorsanız yorum yapın, bu videoya abone ol, bu videoya like atın ve kanalıma abone olun. Hadi agalar, bizi yıkamayan adımızı kamayan. Lan çok iyi. Bre. Allahu Ekber. Bre. Çok iyi dedik. beş saniye nazar değmesin ya. Çok iyi. Aa, hemen nazar değdi. <laughs> Tamam. Ya kardeşim bunlar benim için keklik keklik. Aa. Ya yine mi öldüm? Ama böyle olmaz, olmaz ki. Allah Allah. Buradan motorcular kralına yazar. Ne? Ya yeter. Tamam. Ne? Arkadaşlar bakın. Bu hareketler benden size armağan hediye. Oh yeah. Aa, lan tam bitireceğim lan. Lan tam bitireceğim. Çok sinirliyim. Ne oldu lan? Bir şey oldu. Neyse videoyu atla diyelim. Lan tam bitireceğim oğlum. Tam bitireceğim bak. Tam bitiriyorum. Ha bitirmişim lan. Birader ne oldu lan? Bu takla benden size bir tane daha armağan. Sabahtan belli takla armağan ediyorum. Bir videoya abone ol, bir kanalıma abone olup videoyu beğenip yani yorum yapanları çok severim. Nün, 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 nün. Takla bra. Takla kral bra. Ön kaldırarak giderim, aniden bir gaza basarım. Nün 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 nün. Yani sıfır kilometre bir araba alırım. Sağa çek sola çek, mahallede kızlara bel havamı atarım. Nün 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 nün. Bir yerde fren yapmamız lazımdı. Nün, sağa çek sola çek. Allah buradaydı lan fren. Evet tamam. Sağa çek sola çek, aniden bir ön kaldırırım. Tamam.
Allah fren yap lan. Tamam birader. Bas gaza. Aniden bir taklamı atarım. Hop bitireyim mi lan, bak ön kaldırarak bitirdim ha.
Tarz, şık, moda iki bin yirmi iki fiyatlarıyla.
Ondan sonra zaten duvara yapıştım.
Oturma odaları on beş bin iki yüz yirmi yedi, yemek odaları on iki bin dokuz yüz yirmi yedi T L'den başlayan fiyatlar.
Ne diyorsun biraderim? Ya çık çık Allah aşkına çık. Çık ya çık. Allah Allah. Bu arada motorum kül oldu. Hmm. Oğlum ne oluyor lan? Hiçbir şey anlamadım. Bak bir dakika. Çok mantıksal. Hayır. Tam diyordum ki geçtim lan, ne oldu? Hayır. Espresso. Ay canişkom. Ya yeter. Ama oyun benim de bir canım var. Oyun ben de bir oyuncuyum. Helal. Bakın ön kaldıra kaldıra gidiyoruz. Nın, nın, nın. Nın, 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 nın. Kaldıra kaldıra gidiyoruz. Arkadaşlar bakın. Önü indirmemeye çalışıyorum.
Tarz, şık, moda iki bin yirmi iki fiyatları.
Ya biraderim tartışık moda diyorsun da sen.
Odaları on beş bin iki yüz yirmi yedi, yemek odaları on iki bin dokuz yüz yirmi yedi T L'den başlayan fiyat.
Allah Allah. Ya Rabbim ya Resulallah. One, two, three, go. Nı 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 nı. Level on beşimiz. Aa, e, e. Ben de arkadaşlar bugün sizlerle beraber çok güzel bir video yaptık. Kanalıma abone olup videoya like atmayı ve yorum yapmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Görüşürüz.